6. karma testimizde 10 sorumuz var. İlk soruya bakalım. Su maddesinin hal değişim durumu verilmiş. Birinci ve ikinci olaylara bakarsak erime ve buharlaşma olayları ısı alarak gerçekleşir. Doğrudur. Altıncı olaya bakarsak geri süblimleşme olayı veya kırağılaşma olayı ısı vererek gerçekleşir. Beşinci olay buharlaşma mıdır? Beşinci olay süblimleşme olayıdır. Hatalı. Dördüncü olay yoğuşmadır. Gaz halden sıvı hale geçiş doğru. Üçüncü olay da ısı vererek gerçekleşir. Geri yönlü olaylar. Cevap C. Saf bir katın 15 derece Celsius'ta sıvı hale geçtiği. O zaman 15 derece Celsius'ta bizim erime görmemiz lazım ki hepsi 15 derece Celsius'ta eriyor. 55 derece Celsius'ta kaynamaya başladı bilinmektedir. 55'te de kaynama göreceğiz, görüyoruz. Sıcaklığı 10 derece olan bu madde. <clears throat> O zaman grafiğin başlangıç noktası 10 derece olacak. Hepsi 10 dereceden başlamış. Bu maddenin belirli bir miktarının ısıtılmasıyla başladıktan sonra 3. dakikada erimeye başladı. 3. dakikada o zaman erimeye başlayacaksa başlangıç noktası 3 olacak. Bitiş noktası değil. Dolayısıyla bu grafik hatalı. Başlangıç noktası 3, başlangıç noktası, başlangıç noktası olacak. Burası da elenir. Ne diyor? 18 dakikada da kaynamaya başlıyor. O zaman kaynamaya başladığı nokta şurası 18 olacak. Burası olur. Bak burada 18 dakikada daha erime bitmiş. 18 dakikada kaynama bitmiş. Cevabımız A seçeneği. Saf bir maddenin ısıtılmasına ait sıcaklık ve ısı grafiği verilmiş. Madde A noktasında katı halde midir? Saf bir madde olduğuna göre iki defa hal değiştiriyor. O zaman katı madde ısıtılıyor demektir. BC arasında maddenin eridiğini söylemek mümkün. Hal değişim noktası. CD arasında madde tamamen sıvı halde, kinetik enerjisi de ısıyla beraber artıyor. Çünkü sıcaklığı artıyor bu arada. DE arasında madde heterojen görünümlü olur. İle buharı aynı anda görürüz. DE arasında maddenin buhar basıncı sabittir. Dış basıncı eşit. Kaynarken çünkü basıncı eşit olur. Cevap E seçeneği. X, Y, Z maddenin erime ve kaynama noktaları verilmiş. Buna göre eksi 10 dereceden 120 derece Celsius'a kadar ısıtıldığında hangilerinde hem erime hem kaynama olayı gerçekleşir? Yani iki kez hal değiştirme soruluyor. Eksi 10 derece ile 120 dereceye bakalım. Eksi 10 derece bu tarafta, 120 derece bu tarafta. O zaman bu sadece kaynar. Bunu alamayız. Eksi 10 derece burada, 120 derece burada. O zaman madde sadece erir. Çünkü kaynaması için 140'a kadar ısıtması lazım. Eksi 10 derece burada, 140, 100 derece de burada. O zaman bu madde hem erir hem kaynar. Dolayısıyla cevabımız yalnız Z olur. Cevap C seçeneği. Sürtünmesiz pistonu kapta bulunan helyum gazının yoğunluğu D'den D bölü 4 olması için sıcaklık kaç derece Celsius yapılmalıdır? Basıncın sabit kaldığı sistemlerde hacimle sıcaklık arasında doğru orantı var. Yani V1 bölü V2, T1 bölü T2 olmalı. Başlangıçtaki sıcaklığımız 200 eklersek buraya 300 Kelvin sıcaklığında. Burası 300 Kelvin. Başlangıç hacmimiz şurası 2V.
Yoğunluk için şöyle bir şey söyleyeyim. Böyle hacim olduğu için hacim sabitken yoğunluğu 4'te 1'e düşürmek istiyorsak hacmi 4 katına çıkartmamız lazım. O zaman burası 2V iken buranın 4 katına yani 8V'ye çıkması lazım ki yoğunluk 4'te 1'ine insin. O zaman 1 bölü 4 oranını yakalamamız lazım. 3 T2 dersek o zaman T2 sıcaklığı 1000 Kelvin oldu. Derece Celsius dediği için bundan da 2 çıkarırsak 9 Celsius olur. Cevabımız. Saf X katısının 2 M gramının sabit basınç altında ısıtılmasına ait sıcaklık zaman grafiği verilmiş. X katısının miktarı aynı koşullarda 4 M gram olursa. 2 M gramı ısıtıyoruz. Kaynama sıcaklığımız değişmeyecek. Yani 70 derecede kaynayacaktır ama süremiz 2 katına çıkacaktır. Çünkü aynı basınç altında aynı ısıtıyoruz. O zaman erime sıcaklığı değişmez. Erime süresi ama burada 5 dakika verilmiş. Erime süresi ya da erimenin tamamının geçmesi 10 dakika iken toplam süre 20 dakika olur ama süre olarak burası 10 dakikaya çıkar. Erimenin başlaması için geçen süre 5 dakikadan fazla olur mu? Evet, çünkü daha fazla miktarda katı var ve sürenin daha uzun olmasını bekliyor. 5 dakikadan daha uzun mesela olabilir. Cevabımız yalnız 3 C seçeneği. Şekildeki ideal pistonlu ve cam bir kapta bir miktar helyum gazı var. Buna göre bakalım. Eşit miktarda sıcaklıklar artırılır. Burada ideal piston olduğu için basınç sabit. O zaman sıcaklığı artırmak burada hacmi artırır. Burada ise cam kapı olduğu için sıcaklığı artırmak burada da basıncı artırır. İdeal pistonlu kapta basınç değişmezken cam kapta basınç artar fikri doğrudur. İdeal pistonlu kapta öz kütle azalırken cam kapta değişmez. Öz kütleye bakarsak hacimle ters orantılıdır. O zaman hacim artıyorsa burada yoğunluk azalır. Burada ise hacim değişmediği için yoğunluk değişmeyecek. Dolayısıyla bu da doğrudur. Her iki kapta da gaz tanecinin ortalama kinetik enerjisi sıcaklık artığı için artacaktır. Her iki kapta da birim hacimdeki tanecik sayısı azalır. Birim hacimdeki tanecik sayısı demek şöyle bir ifade demek. Birinci kapta tanecik sayısı sabitken hacim arttığı için birim hacimdeki tanecik sayısı bu kapta azalır. Bu kapta ise değişmez. Çünkü hacim sabit, miktar da sabit. Dolayısıyla bu ifade hatalı. İdeal pistonlu kapta hacim artarken cam kapta değişmez fikri doğrudur. Cevabımız D. Saf bir madde hal değiştirirken kinetik enerjisi sabit kalır. Hal değişimi sırasında yoğunluğu değişir. Yoğunluğun azalmasını bekleriz. Isıtma grafiklerinde soğumada artmasını bekleriz. Tanecikler arası çekim kuvvetinde yine artmasını ya da azalmasını bekleriz. Hal değişimi göre değişir. Doğru cevap D.
Saf bir sıvının sıcaklık zaman grafiği verilmiş. Buna göre Y ve Z değerleri madde miktarına bağlı mıdır? Evet, bağlıdır. Çünkü burada geçen süreden bahsediyoruz. Madde miktarı artarsa kaynama sıcaklığına kadar geçen süre artacaktır. X değeri ayırt edici bir özelliktir. Çünkü kaynama noktasıdır ve maddeden maddeye göre. Y aralığında taneciklerin ortalama kinetik enerjisi artacaktır. Çünkü sıcaklık artıyor. Verilenlerin tümü doğru olmuş. Saf bir sıvının deniz seviyesine ısıtılmasına ait zaman aralıklarda fiziksel haller verilmiş. 5 dakikada katı 5 ile 10 dakika, 15 dakika arasında katı sıvı halinde tam burada eriyor. Maddenin erimesi 10 dakika sürmüş. 5 ile 15 dakika olduğu için 20. dakikaya geldiğimizde, yani 15 ile 30. arasında sıvı halde madde homojen olur. 50. ile 60. dakikalara gelirsek da madde hal değiştiriyor. 50 ile 60 arasında. Ondan sonra dolayısıyla sıvının buhar basıncı basınç da deniz seviyesinde bir atmosfer. Kavrama testimiz sırada.